Sonunda havuz vlog çekiyorum. Arkadaşlar şimdi havuzun oradayım. Kardeşim galiba girmiş, havuz boş. Şimdi denize girdim. Sonra kahvaltımı ettim. Şimdi havuza gireceğim. Arkadaşlar havuz böyle bir yer. Burada böyle bebek havuzu var. Burada tam bize göre, yani benim tam ayağım yere değen bir havuz var. Şurada uzaktaki yerde Melisa duruyor hatta. Orada böyle oturma yerleri var ve böyle arkadan gelen masaj gibi bir şey var. Sonra buraya doğru aşırı derinleşiyor. Anneannem, annem falan onların bile ayağı yere değmiyor. İşte böyle bir havuz. Şu köprünün altından geçilebiliyor ve ben şu taşların üstünden atlıyorum. Öyle zaten aslında göstereyim. Arkadaşlar şimdi havuza giriyorum. Taktım bu koruma şeyini. Şuradan atlayacağım arkadaşlar, şunun üstünden. Şöyle hafif derin yere doğru atlayacağım. Burası çok sığ çünkü böyle bir alan var. Oturabiliyorsun oraya. Şimdi şuradan atlayacağım. 1, 2, 3. Havuz diğer havuza bağlanıyor şuradan. Böyle bir alan var. Arkadaşlar ben şimdi biraz yüzüp çıktım. Video çekmezken de bayağı yüzdüğüm için bu kılıf Melisa'daydı. Geçmez kılıf. Bu yüzden yarısını falan çekemedim yüzdüğüm zaman. Şimdi size birazcık buraları göstereyim. Çarşamba günü buradan ayrılıyoruz dediğim gibi. O yüzden bugün açılması çok iyi oldu. Havuzun normalde hiç kapanmıyor ama nedense bugün bu hafta 2 gün kapandı. Bir de hafta sonu özellikle, nedenini hiç bilmiyorum. Buralarda kuzenim Miral'le oynamış. Şurada onu oynattığımız bir oyun parkı var. Şimdi annemlerin yanına denize kenarına gidiyorum. Onlar orada oturuyorlar. <laughs> Böyle bir kafe var. Oradan bazen başka bir videomda söylemiştim galiba. Şurada duş ve soyunma kabini falan var. Onun dışında şezlonglar falan. Bir de bank var. O kadar yani. Çok fazla bir şey yok. Bir de iskele gibi bir şey var ama atlanmıyor. Çok sığ yerde bitiyor. Bu yüzden gemiye gittiğimizde fazlasıyla tadını çıkarttım atlamanın. Bir de havuza da gidiyorum bazen atlamak için. Oradaki gösterdiğim taşların üzerinden atlıyorum genellikle. Arkadaşlar şimdi onlar sanırım denize giriyorlarmış. Ben de yanlarına geldim.
Arkadaşlar bugün deniz bayağı güzelmiş. Keşke flamingoyu da getirseydim. Çekerdim öyle. Havuzda falan da çekerdim. Bu arada havuz bu aralar sanırım ilaçlanmış. Çünkü aşırı böyle tam olarak şeffaf değil. Biraz beyaz bu yüzden şimdi denize o ilaçları üstünden götürmeye çalışacağım. Bu arada şu an çok mutluyum çünkü gözümdeki krem gitti galiba ve çok iyi hissediyorum kendimi. Böyle gözüme krem kaçtı, baş ağrısı falan da yapıyordu. Böyle. Babam mahvoldu ve hiç umurumuzda değil. Melisa yapıyordu, ben de o yüzden yaptım yani. Şimdi bu deniz vlogu dönüşmesin diye denizde videoyu bitirmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz isterseniz like atabilirsiniz. İstemezseniz atmayabilirsiniz. Şimdilik ben birazcık yüzeceğim. Sonra belki amcam gelir, bilmiyorum. Onun dışında
Gelecek. Zaten gelecek.
Gelecekmiş arkadaşlar. Böyle çekmeye değer güzel bir şey olursa tabii ki de gene çekip koyacağım. Şimdilik hoşça kalın.